Devletin tüm kurumlarını harekete geçirdi. Alevlerin önüne geçmek için herkes seferber oldu. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen yardım ekipleri alevlerle mücadele etti. O ekiplerden biri de Adalet Bakanlığı Ceza İnfaz Kurumları Arama ve Kurtarma Timi'ydi. 2017 yılında kurulan tim ilk kez bir yangın felaketine müdahale etti.
Adana Cekut'tan 17, Afyon Cekut 15 kişi ve Ankara Cekut'tan 17 kişi, toplamda 49 personel 7 araçla Manavgat bölgesine gelmiş bulunmaktayız.
Geldikleri günden itibaren söndürme çalışmalarına katılan ekipler soğutma çalışmalarına da destek verdi.
Biz Karaisa Senir mevkinde, daha sonra İbradi, Eynif Yaylası Ovası'nda çalışmalar yürüttük. Bütün bölgelerde Eynif Ovası'nın yukarı dağlık alanlarında, Senir bölgesinin ve Karaisa köyü çevresinde yangın söndürme, soğutma ve insani yardım çalışmalarında bulunduk.
Cekut timi şimdi de bölgedeki insani yardımlara destek oluyor, konteynerlerin kurulumunda görev alıyor.
Efendim, yangınları söndürmek için devletin tüm kurumlarıyla birlikte elbette ekipleri, ekipmanları da seferber olmuş durumda idi biliyorsunuz. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı TOMA'lar da bu seferberlikte önemli rol üstlendi. Bölgedeki yangınların söndürülmesinin ardından çalışmalara katılan TOMA'lar